Merhaba arkadaşlar. Şöyle pamuklu bir ipten şöyle zincir ördüm. Sizlerle beraber paylaştığım kırmızı ve yeşil atkının modelini göstermek için şöyle bir ip kullanmak istedim, daha iyi görünmesi için. Şu zincirim bir atkının boyu kadar uzatmanızı istiyorum. Siz atkının ne kadar uzun olmasını istiyorsanız zinciri o kadar uzun çekin. Çünkü bu böyle ilerleyen bir model. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Bir tane zincirinizi bir atkı boyu kadar ördükten sonra bir zincir daha çekin. Birinci değil, ikinci ilmeğin bakın şurasını. Şura değil, ortada değil, tam şurası. Şu kenardaki ilmeklere batarak sık iğne yapıyoruz. Sık iğne bilmeyenler, yeni öğrenmek isteyenler lütfen diğer videolarıma baksınlar. Bu model için biraz pratik yapmanız gerekiyor. Birazcık zincir çekmeniz gerekiyor. Ve genelde zorlandığınız konuda tutma şekliniz. Bakın arkadaşlar, tığ bu şekilde yukarıya doğru tutun. Bu parmağınız üstte, bu altta olsun. Parmağınız şu şekilde dursun. Bu parmaklarınızı kullanın. Alacağınız ilmeğe, batıracağınız ilmeğe şu parmaklarınızla tutun. İpi alın. Geri geldikten sonra bekleyip parma-, bu iki parmağınızı buraya getirin. Tekrar düzenleyin ve tek seferde geçin. Sık iğne ile devam ediyoruz. Sonuna kadar sık iğne ile devam edeceksiniz. Ben böyle gevşek yaptım sizin daha rahat görünmeniz için. Zorlananlar e, uzun halini paylaşacağım. Siz orada durdurarak yavaş yavaş takip edebilirsiniz. Burada kısıtlı süre olduğu için kısa gidiyorum. Bu şekilde sık iğne çekerek sonuna kadar gidiyorum. Şu şekilde zincirin sonuna kadar sık iğne ile gelin. Ben yeni öğrenenler için böyle tek tek videolar hazırlayıp paylaşacağım. Siz zincirinizin sonuna geldikten sonra ikinci videoma bakabilirsiniz. İkinci videoyu hazırlayacağım.